Merhaba, şöyle motifler yapmıştım. Hatta göstermiştim size. Onları böyle birleştiriyorum şimdi. Size birleştirmeyi göstereceğim kenarlarını. Şimdi şu köşeye bir tane motif eklemem lazım. Size bu motifin nasıl kenarlarının eklendiğini göstereceğim. Önce bunları yapmıştık ya. Şöyle, şimdi buraya bir tane mor koymam lazım. Kenarına beyazla örerek birleştiriyorum. Şöyle aldık. Şurada ipliği kaybetmem lazım. bir, iki, üç. üç çektim. üç zincir çektim. Şimdi yanına iki tane trabzon yapıp üçleyeceğim. <coughs> Şimdi şu ara daha aralık köşe olduğu için buraya iki zincir çekiyorum. İki zincir çekip şunu aldım. Buradan birleştiriyorum. Bakın. iki, bir, iki çekip bu köşeyi tamamlıyorum. Şununki gibi. Üçlü trabzon yapacağım. iki, üç. Şimdi şu arayı birleştirmem için şuraya bir zincir çekeceğim. Bir zincir çekip şu araya bunları birbirine birleştiriyorum. Bakın şimdi. Şöyle bir zincirle şuraya zincir birleştiriyorum bir. Şimdi burada bir tane daha bir zincir çekiyorum ki aralık olsun diye. Şimdi üç trabzon da yapıp <clears throat> arayı dolduruyorum. Şimdi tekrar bir zincir çekip bakın şuraya birleştireceğim. Bakın. Bir <clears throat> çekip tekrar buraya.
Kenarlarını dikerek de birleştirebiliriz. Ama böyle hem kenarına bir sıra beyaz geçip ya da başka bir renk de olabilir. Bir sıra kenarlık geçip böyle de birleştirebiliriz. Hiç bunu yapmadan da birleştirebiliriz. Öyle de göstereceğim. <clears throat> Bir tane zincir çektim bakın. Şimdi buraya batırıyorum. Üç tane yapıyorum. Karşı, karşısındaki gibi. iki, üç. Şimdi bakın burayı dolduracağım ya. Şöyle bir zincirle şu arayı yaptım. Şöyle bakın. Buradan bir zincirle buraya birleştireceğim. Tamamlayacağım. Bir çektim. Tekrar bir çekip üçte çıkarıp trabzan. Üç trabzan. <clears throat> iki, üç. Yine bir çekip şuraya birleştiriyorum. Çekip tekrar aşağı iniyorum. iki, üç, iki, üç. Şimdi köşeye geldik. Şu köşe birleştirme yeri. Burada iki zincir çekiyoruz. Buraya birleştiriyoruz. Bir, iki çekip aradan şöyle girip yine bir iki zincir çekip geriye döneceğiz. Bakın şöyle anlaşılıyor değil mi? Şöyle. Şimdi bunu yapacağım buraya. İki, üç, bir zincir çekip yine aynı birleştireceğim. Şuraya.
Böyle bütün kenarını, şimdi şuraya geleceğim. Buradan sonra yine döneceğim. Bütün kenarını tamamlamış olacağım. Şimdi kenara geldim. Şurada iki zincir çektim. Şuna birleştireceğim. Yine iki zincir çekip geri aşağıya. İki. <clears throat> Tamam. Hep döneceğim.
E, piknik alanında e, İlayda bir Zafer nasıl saatler yarım saat içinde Zafer zaten piknikte kalırken e, o arada çoban geldi.
Diyor ayarlayamadım.
Daha sonra işini gördüler. Bu burada onların içine devam ederken gelmedi.
Şimdi son köşeyi böyle bitirdim ya aşağıya. Şuradan başladık. Buraya geldik. Şuraya döndük. Bunu da birleştirdik. Ve buraya geldik. Burada boş olduğu için burada beş zincir çekip devam ediyoruz. Ve en sona geldim şimdi. Şurada iki zincir çekip son kaldı ya, şurada başlamıştık. Buraya birleştiriyorum ve bitiriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Size de kolay gelsin. Tabii ütülediğimiz zaman çok daha güzel olacak. Ve bütün böyle renkli renkli siz de yapabilirsiniz İpliklerinizle. Şöyle bakın. Şöyle. İyi günler.